Evet anneanne, annem nasıl?
O iyi. Biraz üzgün. Hayatın o kadar fırtınalı oldu ki. Şeker hala annene destek olmuyor. Bu biraz zaman alacak kızım.
Sen hiç merak etme. Yakında annemle babam barışacak. Sonra her şey yoluna girecek. Ragini hatasını kabul ettiği zaman planımız başarıya ulaşacak anneanne.
Yüce Tanrı'ya dua ediyorum. Umarım görevinde başarılı olursun.
Teşekkür ederim anneanne. Anneme iyi bak. Anneannem, önce sen söyle.
Sen biriyle hiç sorun yaşadın mı?
Aa,
Aslında ben klima olmadan uyuyamıyorum.
hayır, sorun değil. Ben koltukta uyurum.
Aa, sen değil. Sen yatakta yat, ben koltukta uyurum. Sağ ol. Sen demin ne diyordun?
Anneannem aradı.
Öyle mi? Ne dedi peki?
Dedi ki O nedir Sanskar?
Ve hiçbir şey. Bilmiyorum. Gereksiz bir şey işte. Boş ver. Uyu sen. Geç oldu. Yorgun olmalısın.
Sanskar göstersene.
Bu...
Göster şunu.
Aslında onu çöpe atacaktım. Ama elimden düştü. Lakşa yaktı onu. Hayatına devam etmeye karar verdi çünkü.
Bu benim nişan fotoğrafım. Bunlarla dikkatimi dağıtmak istemiyorum. Buraya Lakşya ile aramı düzeltmeye değil, annemle babam için döndüm.
İyi misin?
Hı hı.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Sevgi ne kadar derinse hayallerinin gerçekleşmesi o kadar zorlaşıyor. Bunu yaşadım ben. Bu yüzden acını anlayabiliyorum. Ama merak etme. Arkadaşın olarak bunda seni asla yalnız bırakmayacağım.
Teşekkür ederim.
İyi geceler.
İyi geceler.